Evet arkadaşlar, e, uzun bir aradan sonra bugün sizlerle birlikte Tinkercad'de gözlük tasarımı yapıyoruz. Hemen başlıyorum. Böyle. Arkadaşlar şu anda burun kısmını yapıyorum. Böyle. Buraya gelecek. Bunu alacağım. Böyle. Sonra onları şöyle bütün yapacağız. Bir saniye. Şurası olmamış. Bunu bir tık sağa kaydırdım. Bunları bütün yapacağız. Sonra da bunu şöyle doksan derece kaldırıp havaya kaldıracağız ve siyah yapacağız. Ondan sonra şöyle bir tane küpümüzü aldık. Yüksekliğini e, üç yapalım veya beş yapalım. Tamam, dört uygun. Şurayı yirmiden üç yapalım. Nasıl olacak? Oldu. Şimdi bunu elli yapıyoruz. Ve şöyle bunun hizasına kadar getiriyoruz. Şöyle birazcık ilerletelim. Tamam. Bunu şimdi kaldıralım şöyle.
Burasını biraz uzatabiliriz. elliden mesela e, yetmiş yapalım. Ama seksen. Bunu kopyalıyoruz. Bu tarafa da yapıyoruz. Şimdi Shift tuşuna basıp bunu da seçiyoruz ve ikisini de siyah yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi en önemli kısım burası. Gözlüğün camını şeffaf bir siyah yapmalıyız. Bunun için ilk önce bunu alıyoruz. Bir saniye, şunları hepsini geri şey yapacağız. Şöyle bunun ölçülerine bakalım. Bir saniye. Tamam. Şimdi gözlüğümüzün camları kaldı. Camlarını şöyle bunu yan çevirelim. Ondan sonra bakalım bu yer. Hatta biraz daha büyüteyim şöyle. Ve şurasında iki yapalım. Şimdi bunu şu ton yerine, evet, buton yaptık ve gelip şeffafa basıyoruz. Veya bir saniye. Turuncuydu. Siyaha basıp geliyoruz buradan. Şeffafa basıyoruz. Böylece gözlük camına benzeyen bir görünüm oldu. Bunu e, ok tuşlarıyla e, yerine getirebilirsiniz. Şöyle havaya kaldıralım. Tam uydu. Şimdi bunu şu e, çoğalt ve tekrarlı bölümünden çoğaltıp buraya getirdim. Ve hepsini gruplandırdım. Buradan da çok renkli bastım. Hmm. Tamam. Evet, gözlüğümüz hazır. Ee, bugünlük bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı ve e, yorum yazmayı unutmayın. Bay bay.